Çölyak hastalığı ek gıdalar başlandıktan sonra düşünülmelidir. Öncelikle 6 aydan önce çölyak hastalığı düşünülmez. Çünkü çölyak hastalığı olabilmesi için çölyağa neden olan gliadinin beslenmeyle girmesi gerekiyor. Gluten, buğday, arpa, yulaf gibi tahıllarda olmaktadır. Tahılların içerisindeki gliadinin maddesine karşı oluşan alerjik reaksiyondur. Bu yüzden bu gıdalar 6 aydan önce asla bebek beslenmesinde kullanılmamalıdır. Ayrıca 2 yaştan önce de çölyak tanısı koymak çok zordur. Çünkü geçici gluten intoleransı nedeniyle bu çocuklar net tanı konulamayabiliyor. Mutlaka bu çocuklarda ince bağırsak biyopsisiyle hem seroloji hem ince bağırsak biyopsisiyle teyit edilmeli. Eğer çölyak hastalığı tanısı aldıysa mutlaka glutensiz diyet ile beslenmesi gerekmektedir. Şimdiye kadar çölyak hastalığının tek tedavi yöntemi budur.